Limon otunun faydaları nelerdir? Melisa otu bitkisi nerelerde kullanılır? Günümüzde melisa otu kullanan kişilere pek çok fayda sağlamakta. Melisa otu yoğun olarak kullanılan değerli bitkiler arasında yer alıyor. Bununla birlikte kullanımı sağlık açısından da çok önemli. Melisa otu günümüzde tüketildiği zaman genellikle sakinleştirici özelliğiyle bilinmekte. Limon gibi kokusu olan şifalı bir bitki. Günümüzde Akdeniz ve Batı Asya özgü olan ve nanegiller ailesine bağlı bir ot. Bu ot antioksidan, antiviral ve de antimikrobiyal özelliklere ev sahipliği yapıyor. Melisa otunun yararları ise şunlar. Kişide stres ve kaygıyı oldukça azaltır. Kişilerde oluşabilecek herhangi bir cinsel isteksizliği önler. Ayrıca özellikle kadınlar üzerinde görülen cinsel isteksizlik probleminin tedavisinde çok büyük bir etkiye sahip. Uykusuzluğa ve huzursuzluğa karşı çok iyi geliyor. Diğer bir yandan uçuk tedavisine de yardımcı oluyor. Uçuğun ilk çıktığı zaman melisa yağını bölgesel olarak sürmek çok avantaj sağlayacaktır. Tek başına veya papatya ve sarı kantaron gibi bitkilerle beraber çayı yapılarak kullanılabildiği gibi bitkinin taze yaprakları yaz mevsiminde serinletici olan soğuk içeceklerde kullanılabilir. Melisa otunun yaprakları günümüzde çorbalara ve balık ya da yemeklere eklenerek farklı aromalar ve lezzetler sağlayabilir. Diğer bir yandan melisa otu esans gibi kullanılarak banyo suyuna koyulup rahatlatıcı etkisinden yararlanılabilir. Ayrıca aromatik tedaviler için de kullanılabilir. Eğer melisa otunun yağını çıkardıysanız bu yağın kokusu kişide ruhsal ve zihinsel denge açısından büyük bir rahatlama sağlayarak bulunduğu ortamında oldukça hoş kokmasını sağlayacaktır. Melisa otunun yağını yoga ya da meditasyon gibi rahatlatıcı aktiviteler esnasında da kullanabilirsiniz. Ayrıca melisa otu yağıyla bazı otların yağları karıştırılarak güzel bir oda kokusu ya da parfüm elde edilebilir. Mesela melisa otu yağıyla badem, lavanta, bergamot, papatya, gül ya da biberiye yağları karıştırılarak hoş kokulu karışımlar oluşturulur ve oda parfümü şeklinde kullanılabilir. Ülkemizde gıda sektöründe ise alkollü ya da alkolsüz içecekler sanayisinde, şekerleme sanayisinde, fırınlanmış ürünler ya da dondurulmuş süt tatlıları gibi ürünleri tatlandırmak ve güzel bir koku vermek için melisa yağı ve melisa özü kullanılır.